Merhaba arkadaşlar, ben Erhan Güngör. Bugün sizinle beraber Govee'nin e, L E D Strip Light'ını inceleyeceğiz. Akıllı L E D şeridi. Şu şekilde bir kutulaması mevcut. Biraz diğer, diğer Govee ürünlerine göre küçük bir ürün. Hemen şöyle içini açalım, bakalım neler çıkacak. Evet, kutu içinden bakalım neler çıkacak. Şöyle hemen kutu içinden broşürlerin dışında işte yine kullanıcı arayüzleri mevcut. Bundan önce biliyorsunuz bir televizyon arka ışığı, bir de köşe lambası incelemesi yapmıştık. Bunu da ona entegre edeceğiz. Govee'nin şöyle bir avantajı oluyor. Aldığınız ürünleri birbirleriyle senkron çalıştırabiliyorsunuz. Şu şekilde arkadaşlar, yine bunlar her biri programlanabilir e, ledler, yani işte üçlü dörtlü e, e, led çeşitleri birbirleriyle senkron çalışabiliyor. İşte farklı bölgelere farklı şeyler yapabiliyor. Şu kontrol ünitesi mesela. İşte e, şu üniteyi zannediyorsam şu kısımları işte dört beş tane led'i aynı anda çalıştırıyor. Dolayısıyla e, yani kullandığınız yerde farklı farklı renkler elde edebiliyorsunuz. E, şöyle bir ünitesi mevcut. Bir tane adaptörü var. Gördüğünüz üzere. Basit. Yani hemen e, direkt adaptörü takıp çalıştırabileceğiniz bir ürün. Bunu da kontrol edeceğiniz yere bir yere sabitleyeceksiniz, duvara falan. Daha sonra kendiniz düğmelerine basıp açıp kapatabilirsiniz. Ben bunu şuraya e, sabitlemeyi düşünüyorum. Hemen size göstereyim. Evet, evimin şu kısmında e, salonun bir köşesinde bir ayna mevcut. İşte yemek masasının hemen yanında. Bu aynanın etrafını ben e, led şerit döşeyeceğim. Daha önceden işte televizyona şu şekilde televizyonun arkasında bir e, led şeridimiz vardı yine Govee'nin. Ve bir köşe lambamız vardı. Şöyle göstereyim. Govee'nin köşe lambası. Şimdi koyacağımız sistemle de bu e, salonun diğer köşesini de, yani şurayı da şöyle şurayı da aydınlatmış olacağız. Hem sesli komutla hem işte e, Android üzerinden e, kontrolün sağlanması avantajlı. Bir de mesela televizyonun arka ışıklarına göre buranın da ışıkları değişebiliyor. Evet, şöyle hemen yakından göstereyim. Kontrol ünitesini şöyle koymayı düşünüyorum arkadaşlar. Şöyle bir yere koyacağım.
Ee, daha sonra da yukarıdan işte şu alttan başlayıp yukarıdan şunun arasından şöyle göründüğü gibi köşeden dolaşıp şu ünitenin etrafını, aynanın etrafını sarmayı düşünüyorum. Hadi başlayalım. Şimdi montajı tamamladık. Gördüğünüz gibi şu şekilde oldu. Şimdi birazdan e, ayarlamasını yapacağız. E, yani program ayarını da yapacağız. E, mevcut ev sistemine bunu adapte edeceğiz. Şurada hemen düğmelerine basıp buradan ışık rengini değiştirebiliyoruz arkadaşlar. Yani manuel olarak. Şimdi cihazın üzerinde şöyle bir kontrol ünitesi bulunuyor. İşte en üstteki tuş açıp kapatmaya yarıyor. Daha sonrasında burada bir e, renk değiştirme tuşu var. Buna bastığınızda ünitenin rengi değişiyor arkadaşlar. Manuel olarak yapabiliyorsunuz bunu. Ayrıca de şurada bir tane daha tuş var. Bu da efektleri aktif hale getiriyor. Yani konuşma efekti olsun mesela şu an şu an şöyle değişik bir efekt vermiş durumda. Evet. Bazen şu an mesela sesime duyarlı bu. Ben sesimle konuştukça o da değiştiriyor. Evet. Bu şekilde gördüğünüz gibi. Evet, şimdi Govee uygulamasını açalım. Govee Home uygulamasını açıyorum. Ve buradan cihazımı ekleyeceğim. Hemen artı kısmına, yukarıdaki artı kısmına tıkladım. Ve burada bakın yakındaki yeni cihazlar diye hemen L E D şeridi buldu. Ekle diyorum. Şu an bağlanıyor diyor. Diyor ki aç kapa düğmesine kısa süreliğine basın. Bastık. Eşleştiriliyor. Hemen kısa süreli basın diyor. Başarıyla bağlandı dedi. Evet, şu an R G B C Light Script hemen e, eklenmiş oldu. Bitti diyelim. Şu an ekliyor. Evet, Wi-Fi'yi buldu. Ben kendi Wi-Fi'ime tıklıyorum. Şifrem burada. Bitti diyorum. Bağlanmaya devam ediyoruz. Evet. Şu an Wi-Fi ayarlarını kuruyor arkadaşlar. Wi-Fi'ime bağlanmış olacak. Daha sonra da ben onu istediğim her yerden kontrol edebileceğim. Ne diyor? Evet, şu anda yakınlaştırın dedi. Evet, L G B aynen. Renkleri bir deneyelim hemen. Renk değişi. Sarı yaptık. Evet, gayet güzel şu anda. Temel renklerden kırmızı.
Turuncu. Evet, şu anda olay oldu. Birazdan da devam edeceğiz. Şimdi arkadaşlar televizyonumuzun ayarını yapmak için, yani televizyonumuzla bu bağladığımız L E D'i etkinleştirmek için şu şekilde üçü gözüküyor. Hemen alt kısımdan kısa yollardan DreamView'a giri-, giriyoruz. Dreamview bağlantısına geldik. Kontrol edilen cihaza geliyorum. Cihazı yönet diyelim. Bakın köşe ışığı bağlı. L G B E, I C Strip Lights'ı da etkinleştiriyorum. Onayla dedim. Ondan sonra geldik hemen. Mesela benim e, salonumun şu kısmında duruyor. Bu on bir diyelim. Buraya on bir, yirmi, yok şöyle yapalım. on bir, on bir, yirmi, yirmi şöyle seçelim. Ee, bir de on dokuz diyelim şu şekilde. Onayla diyelim. Bu şekilde yaptık mı? Evet, şu anda ayarlamalarını yapmış olduk. Artık salonda televizyonun ışığına göre her şey değişecek. Şimdi sesli kontrol özelliğini deneyelim arkadaşlar. Hey Google, tüm ışıkları aç.
Tamam, üç lambayı açıyorum.
Hey Google, tüm ışıkları kapat.
Tamam, üç lambayı kapatıyorum.
Hey Google, köşe ışığını kapat.
Tamam, köşe ışığı kapatıyorum.
Hey Google, duvar ışığını sarı yap.
Tamam, duvar ışığı sarı olarak değiştiriyorum.
Hey Google, köşe ışığını kırmızı yap.
Tamam, köşe ışığı kırmızı olarak değiştiriyorum.
Hey Google, televizyon ışığını yeşil yap.
Tamam, televizyon ışığı yeşil olarak değiştiriyorum.
Hey Google, tüm ışıkları beyaz yap.
Tamam, üç lambayı beyaz olarak değiştiriyorum.
Hey Google, tüm ışıkları mavi yap.
Tamam, üç lambayı mavi olarak değiştiriyorum.
Hey Google, tüm ışıkları kapat.
Tamam, üç lambayı kapatıyorum.